Herkese merhaba.
Merhaba, bugün Peki Ne Yapmalı da ebeveynlerin en sık yaptığı 6 hatayı sizlerle paylaşacağız. Bazılarını bilerek başka nasıl davranılabilir seçeneğini çok düşünmediğimiz için belki yapıyoruz. Bazılarını da bilmeden yapıyoruz ya da aman ne olacak, biz zaten böyle büyüdük, bize bir şey olmadı diyerek yapılan ama aslında çocuk üzerinde olumsuz etkiler bırakan 6 önemli hatadan size bahsedeceğiz. O zaman ilk hatayla başlayalım.
Ebeveynlerin en sık yaptığı hatalardan bir tanesi çocuğu tehdit etmektir. Ödevini yapmıyorsan o zaman dışarı çıkamazsın. Böyle davrandığın için o zaman sana bir daha tableti vermeyeceğim gibi tehditler söylenir çocuklara pek çok zaman. Ama çoğunlukla da bu tehditler yapılmayacak, yapılmayan tehditlerdir. Yani ödevini yapmadığın için dışarı çıkamayacağız denir ama sonrasında dışarı çıkılabilir. Ya da öyle davrandığın için tableti vermeyeceğim denir ama kısa bir süre sonra çocuk ısrarcı davranır ya da farklı bir nedenden dolayı çocuğu oyalamak için tekrar tablet çocuğa verilebilir. Ve böylelikle çocuk aslında o davranışın sonucunu yaşamamış olur ve bu tehditleri de zaman içinde artık inandırıcı bulmaz. Dolayısıyla bu tehditler de hiçbir işe yaramaz süreç içerisinde. Bu durum da ebeveynlerin artık inandırıcılığını ve güvenirliğini kaybetmesine neden olur. Daha sonra daha ciddi bir konuda ebeveyn bir uyarı verdiğinde çocuk artık bunu ciddiye almayacak bir noktaya gelir. Bunu yapmak yerine çocukla neden yapması gerektiğini, neden öyle davranması gerektiği üzerinde konuşmak çok daha doğru bir yol olacaktır. Gerekiyorsa da çocuk öyle davranmak konusunda reddedici bir tutum sergilerse, ödevini örneğin yapmak istemezse, daha sonraya ertelerse, yetiştiremezse bu durumun doğal sonucunu yaşaması konusunda aslında fırsat vermek, alan yaratmak önemlidir. Eğer bu tehditler işe yarıyorsa ve çocuk tehdit edildiği için öyle davranmaktan vazgeçiyorsa da bu da bir sorundur aslında. Hatta önemli de bir sorundur. Çünkü çocuk ebeveyninden korktuğu için o davranışı yerine getiriyor demektir. Yani bir otorite figürü olduğu için ve o otoriteden korktuğu için o davranışı yerine getirir. Ama otorite olmadığı zaman o davranış genelde yerine getirilmez. Aslında içselleştirilmiş bir durum söz konusu değildir. Tabii böyle bir korku ilişkisi hakimse de aslında ebeveyn çocuk arasında tamir edilmesi gereken, daha sıcak, daha derin bir bağ oluşturulması gereken bir durum da söz konusu demektir.
Kesinlikle. Adeta aslında çocuk sanki hani bir sürücü gibi düşünürsek EDS varsa, trafik polisi varsa kurallara uyuyor ama onların olmadığı durumda, yani anne babanın denetiminin olmadığı durumlarda çılgınca sürmeye devam ediyor diyebiliriz. Bu da aslında riskli davranışların da artmasına sebep oluyor. Ebeveynlerin sıklıkla yaptığı diğer bir hata ise çocuğun becerilerini hafife almak. Bu maalesef bebek doğduğundan itibaren sürekli öz bakım ve desteğe ihtiyaç duyduğu için gelişen bir alışkanlık haline dönebiliyor. Özellikle bizim kültürümüzde bu çok oturmuş bir durum. Çocuk adına karar vermek, onun kıyafetlerini seçmek, giydirmek, yedirmek, bütün çocuğun yapabileceği her şeyi çocuk adına yapmak. Bunu ebeveynler genellikle daha çabuk olmak, sabredemediklerinden dolayı yapıyorlar. Ancak bu davranış çocuğun gelişimine hem duygusal hem de fiziksel gelişimine zarar veriyor. Çünkü diyelim yemek yemek aslında belki bizim için çok basit ama çocuk için ince motor beceri, motor koordinasyon, el-göz koordinasyonu gibi birçok şeyi beraberinde getiren bir durum. Aynı zamanda duygusal boyutu da çok önemli. Çünkü çocuk kendi yemek yediğinde kendi bir özne haline gelmiş oluyor. İçine tıkılan bir nesne olmaktansa bir özne haline gelmiş oluyor. Bu yüzden de özellikle öz bakım becerileri ya da oyuncak diyelim, onu sen takamazsın, dur ben takayım. O Lego'yu sen çıkaramazsın, ben çıkarayım. Daha çocuk denemeden bile hemen ebeveynler böyle atlayabiliyorlar adeta. Çünkü hani süper anne babalar ve çocuk hiç üzülmeyecek, hiçbir sıkıntı yaşamayacak, hemen yanındayım, yetiştim şeklinde bir durum oluyor. Ama çocuk aslında çok önemli bir fırsatı kaçırmış oluyor. Hem onu yapmanın, onun için çabalamanın vermiş olduğu hazzı deneyimleyemiyor. Hem de ebeveynden farkında olmadan şöyle bir mesaj alıyor. Sen yapamazsın, sen küçüksün, sen beceremezsin, ben yaparım, sen yetersizsin, sen eksiksin gibi bir anlam yüklenmiş oluyor. Bu biraz ebeveynlerin aslında ön yargısından da kaynaklanıyor. Aslında bazı şeyleri çocuklar bizden çok daha iyi yapıyorlar. Mesela eşini bulma oyununda bir bakıyorsunuz sizden çok daha iyi hafızasında tutabiliyor, görsel hafızasında yerleştirebiliyor hafıza kartlarını. Bu yüzden de ebeveynlerin biraz daha sabırlı olmaları gerekiyor. Kolaya kaçmak, hemen o anlık pratik çözümler bulmak yerine biraz beklemek, çocuğun denemesine, kendi kendine çözmeye çalışmasına olanak tanımak gerekiyor. Bu özellikle çocuğun özgüven gelişimi açısından çok çok önemli.
Duygusal gelişimin yanı sıra aynı zamanda akademik alana da yansımaları oldukça fazla oluyor bu yapılan hatanın. Çünkü çocuk adına düşünen ebeveynler çocuğun herhangi bir ihtiyacını dile getirmeden ya da o ihtiyacı nasıl karşılayacağını düşünemeden ihtiyacını karşılayan ebeveynler daha sonra çocuklarının düşünme yetilerinin de yeterince gelişmemesine maalesef neden oluyor ve bunun yansımalarını çocuğun okul hayatında öğrenme güçlükleri ya da dikkat sorunları olarak da görebiliyoruz zaman zaman. Ebeveynlerin en sık yaptığı hatalardan bir tanesi de çocuklarına bağırmaktır. Bağırmak sanki sıradan bir davranışmış gibi ele alınmaktadır pek çok zaman. Yani bunun çocuklara yapılabilecek bir davranış biçimi olduğu düşünülür. Oysa ki bağırmak da şiddetin bir türüdür. Psikolojik şiddettir. Tıpkı tehdit etmek gibi, tıpkı küsmek gibi ya da çocukla konuşmamak gibi. Dolayısıyla çocukta duygusal anlamda bir hasara neden olmaktadır bu tür davranış biçimleri. Bağırmak genelde çocuğu yüksek ses tonuyla sindirmeye çalışmaktır aslında. Orada ebeveyn belki çaresiz olduğundan, belki farklı bir çözüm yolu bulamadığından, belki de öfkesine hakim olamadığından böyle bir yola başvurur çoğu zaman. Ama bu maalesef ki çocuğun da öfke düzeyini yükseltir ve biraz önce de söylediğim gibi duygusal anlamda da pek çok sıkıntıya neden olabilmektedir. Bu tür sorunlar sıklıkla yaşanıyorsa, çocuğun bir davranışı sonrasında ebeveyn bağırma yoluna gidiyorsa bu noktada biraz daha belki geri planda kalabilmeyi, sakinleşmenin farklı yöntemlerini bulabilmeyi ya da eşinden bu süreçte destek almayı düşünebilmelidir ki çocuğun yaşayacağı sorunların önüne geçilebilsin. Hem de çocuk nasıl davranması gerektiğini ona sakin bir tutumla yaklaşan ebeveyninden öğrenebilsin.
Daha önce de hep söylediğimiz durum var. Çocukları en çok model alarak öğreniyorlar. Aslında burada da tam da bu durum geçerli. Siz bağırdığınızda çocuğa da öfke duyduğunda, işler istediğin gibi gitmediğinde bağırabilirsin ve sanki bu bir çözüm yoludur gibi bir mesaj vermiş oluyoruz. Ama aslında bağırmak, bağıran kişiyi de tam olarak rahatlatmıyor. Deşarj olmasını da sağlamıyor. Bunun yerine aslında o duygusunu daha farklı yansıtabileceği yollar aramak aslında daha sağlıklı olacak ve çocuk için de bir model olmasını sağlayacaktır kesinlikle. Ebeveynlerin en sık yaptığı hatalardan biri de çocuğun hayırını kabul etmemek. Günümüzde bütün ebeveynler çocuklarının çok özgüvenli, kendine güvenen, kendi ayakları üzerinde durabilen bireyler haline gelmelerini istiyorlar ama çocukken de bir o kadar uysal, anne babasının sözünden çıkmayan, uslu, böyle koltukta oturan, sohbet eden çocuklar olmasını istiyorlar. Aslında bu ikisi arasında çok ciddi çelişkiler var. Hem çocuğa çocuk olma hakkının verilmediği bir durumdan bahsediyoruz. Hem de aslında sindirildiği, ebeveynleri tarafından üzerinde güç gösterisi yapıldığı bir durumdan bahsediyoruz. Evet, uysal çocuk, anne babanın sözünden çıkmayan çocuk gerçekten ebeveyn için çok kolay. Ama yetişkinlik dönemi için ve çocuğun duygusal gelişimi için de bir o kadar zararlı bir durum aslında. Bu nedenle çocuğun hayırını kabul etmek, hayırını dinlemek çok önemli.
Yalnız burada bazen karıştırılan bir nokta oluyor. Yani her şeyi çocuğa sorma durumu oluyor. Daha önceki videolarımızda da bu konudan bahsetmiştik. Burada bahsettiğimiz şu değil, nereye gideceğiz sen seç. İşte ne yapalım sen karar ver. Tatile nereye gidelim sen söyle gibi bir şeyden asla bahsetmiyoruz. Çocukla ilgili durumlarda, çocuğun kendi bedeni, kendi alanı ile ilgili şeylerde çocuğun hayırına saygı duymaktan bahsediyoruz burada. Yoksa tabii ki ebeveynler sorumluluğu alan kişiler ve karar verici noktadadırlar. Ama çocukla ilgili durumlarda bazen aşırıya kaçıp özellikle onun bedenine, onun alanına aşırı giren, müdahale eden durumlar olabiliyor. Yine yemekten örnek verebiliriz. Yani yemek istemiyorum dediğinde zorla yedirmeye çalışmak, kandırarak yedirmeye çalışmak. Ya da kıyafet seçimi olabilir. İlla hani çocuk onu giymek istemediğini söylüyordur. Hani orada başka seçenekler sunulabilir, farklı bir yola gidilebilir. Ya da oda toplama yine çok sık tartışma konusu olan bir konudur. Ebeveyn belki hemen o an toplamasını ister. Çocuk da buna direnebilir. Hani buralarda biraz esneklikler sağlayabilmek, biraz böyle anlaşma becerilerini kullanmak, çocuğa seçenekler sunmak yararlı olacaktır. Aslında burada çok temel bir kuralımız var. O da şu, yani hayır dediğimizde o davranışı yaptı çocuk. Ne olur yaparsa eğer? Bunu bir değerlendirmemiz lazım. Yani gerçekten bu o kadar elzem mi? Bu kadar dünyanın sonu bir durum mu? Çünkü bazen de o hayırı sadece ebeveynliğimizi göstermek, gücün bizde olduğunu hissetmek için söylenilen durumlar da olabiliyor. Bu nedenle çocuğun hayırını duymak, bazen evet onu uygulayamayacaksak bile anlıyorum bunu yapmanı istemiyorsun ama şu an yapmamız gerekiyor. Aşı olmak olabilir mesela. Hani örneğin evet canın acıyacağı için istemiyorsun, anlıyorum seni ama doktorun bunu öneriyor ve bizim bunu yapmamız gerekli gibi en azından hayırının duyulduğunu ona aktarmak oldukça büyük önem taşıyor bu süreçte.
Ebeveynlerin yaptığı bir diğer hata da kıyaslama yapmaktır. Bunu bazen oldukça aleni bir şekilde yaparlar. Örneğin işte iki kardeşi birbiriyle kıyaslayabilirler. Bak senin yaşındayken ablan şöyle okuyordu, böyle okumayı sökmüştü gibi ya da kardeşin senden işte çok daha iyi sofrayı kuruyor ya da bana çok daha fazla yardımcı oluyor gibi. Bazen de arkadaşları arasında bu kıyaslamayı yapabilirler ya da kendi çocukluklarıyla da çoğu zaman kıyaslarlar kendi çocuklarının yaptıklarını, davranışlarını ya da performanslarını. Bu tabii kesinlikle yapılmaması gereken bir davranış biçimidir. Çünkü çocukların biricikliğini yok sayar. Her çocuk kendine özeldir, birbirinden farklı özellikleri vardır, farklı yetenekleri vardır, farklı gelişim hızları vardır.
Dolayısıyla anne baba olarak bunu kabul etmek oldukça önemlidir. Kimisi evet daha hızlı okumayı söker, kimisi daha geriden gelir ama geriden gelip çok hız kazanabilir. Hani bunu önceden yordamak, önceden tahmin etmek her zaman çok da mümkün değildir. Ama bizim bu yaklaşımımız, çocuğa kıyaslayarak yaklaşmak, başkalarıyla kıyaslamak, onun gelişimini aslında sekteye uğratmaya neden olur. Çünkü çocuk yapmaktan vazgeçer pek çok zaman, bunu gözlemleriz. Bazen de bu kadar aleni olmaz. Anne baba kıyaslama yaptığını düşünmez ama bazı sorularıyla çocuğa bunu hissettirir. Örneğin o sınav performansıyla ilgili olarak bunu çok sık gözlemleriz. Çocuk eve gelir, heyecanlıdır. Anne biliyor musun bugün sınavdan 100 aldım der. Anne de şöyle sorar. Başka 100 alanlar da var mı peki sınıfta? Yani orada amaç çocuğunun sınıftaki yerini anlamaya çalışmaktır belki. Hani diğerlerinin performansını anlayarak çocuğun nasıl bir performans sergilediğini tahmin etmeye çalışmaktır belki. Ama tabii ki çocuğa bu mesaj gider ve çocuk kendi performansından ziyade kendinin performansının başkalarıyla kıyaslandığını fark eder. Burada yapılması gereken çocuğun performansını kendi içerisinde değerlendirmektir. Kendi içinde kıyaslamalar yapılabilir elbette. Örneğin çocuk bir önceki sınavından belki 95 almıştır. Bu sınavdan heyecanla gelir ve 100 aldığını söyler ve ona geri bildirim verirken bu gelişimini aslında vurgulamak önemlidir ki o da harcadığı çabanın, verdiği emeğin aslında görüldüğünü ve takdir edildiğini hissetsin.
Evet, ebeveynlerin en sık yaptığı diğer bir hata da çocuğun yanında çocuk hakkında konuşmaktır. Bu maalesef çok küçük yaştan itibaren yapılır. O duymaz, o anlamaz, o şimdi oyun oynuyor, bizi dinlemez gibi düşüncelerle bazen çocukla ilgili çok özel bilgiler, bazen de çocuğun duymaması gereken, yaşına uygun olmayan şeyler çocuğun duyabileceği şekilde konuşulur. Ama çocuklar çok küçük yaştan itibaren duyarlar ve anlamasalar bile çok çok önemli olan nokta şu ki hissederler. Yani çocuk ne olduğunu belki sizin bir yetişkinin anlattığı kadar anlamamış olabilir ama oradaki duyguyu, oradaki hissiyatı alır ve bunu içselleştirir. Bu da çocuğun duygusal dünyasını oldukça olumsuz etkiler. Bazen hatta 5-6 yaşındaki çocukların odalarında oynarken birden "Anne, benimle mi ilgili söyledin, ne söylemiştin, neyi anlatmıştın?" diye geldiklerini duyarız. Çünkü çocukların bir kulakları her zaman ebeveynlerindedir. Hele ki kendileriyle ilgili bir şey olduklarını anladıklarında en ufak noktasına kadar bilmek isterler.
Bu da onlar için önemlidir. Bu nedenle de çocukla ilgili özellikle de sıkıntılı, olumsuz durumları başka birisiyle konuşmak çocuğun ruhsal dünyasına oldukça büyük ölçüde zarar verir. Bu yüzden de çocuklar duymaz, aman o anlamaz, daha küçük diye lütfen düşünmeyin. Yanlarında ya da onların da evde bulundukları durumlarda onunla ilgili konuşmamaya özen göstermek çok çok önemli.
Evet, bugün ebeveynler tarafından en sık yapılan 6 hata üzerinde konuştuk ve bunlar için bazı alternatif önerilerde bulunduk sizlere. Dileriz bunlar faydalı olur. Bize yorumlarınızı, sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.